Sevgili ikizler, bu videoda sizlerle yirmi sekiz Şubat altı Mart haftasını konuşuyor olacağız. Bu hafta sizleri neler bekliyor, nelere dikkat etmeli, hangi konularda geri çekilmeli, hangi konularda atılımlar göstermelisiniz, bunları birlikte inceleyeceğiz. Bu arada bu videoda size dokunabildiysem beğenmeyi, destekleriniz içinse abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, bu haftanın gündemleri kariyer, aşk, sağlık, finans konuları, düşmanlıklar, bu alanlarda değişiklikler, gelişmeler görünüyor. Şimdi bunları incelemeye başlayalım. Öncelikle iki Mart'ta bir yeni ay var. Birçok burca değişim, dönüşüm, yeni başlangıçlar şans getirirken sizleri de ihmal etmiyor. Sizler için de aynı enerjiler geçerli olacak. İş, kariyer alanlarınıza bir el atacaksınız. Değiştirmek istedikleriniz bu süreçte değişime uğrayacak. Yeni iş fırsatları için atılımlarda bulunabilirsiniz. İşlerinizi düzenleyecek, sorunları olanlar varsa düzelmelere geçiş yapacaksınız. Daha kararlı, daha cesur hareket edeceksiniz. Parasal alanlarınıza baktığımızda ise güzel paralar elde edebileceğiniz kazanç fırsatları çok aktif. Ekstra kazançlar sağlayabileceğiniz yeni iş fikirleriniz bu haftayla birlikte aktifleşebilir. Siz yine de para alanlarınıza bu hafta biraz dikkat edin. Geldiği kadar gitme olasılığı da var. Harcamalarınızda abartıdan kaçınmalısınız. Sonraki haftalarda biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Bunun için düşünmeden hareket etmeyin. Bunu da alayım, hallederim, şunu da alayım, sorun olmaz tarzı yaklaşımlarınızdan uzaklaşın. Sağlık alanlarınıza baktığımızda ise bu hafta genel itibariyle düzelmeler mevcut görünüyor. Sadece kendi sağlığınız değil, aile, yakın çevrenizde de iyileşme haberlerini alabilirsiniz. Bu hafta hayata bakışınız değişiyor. İnsanlara karşı daha temkinli olacaksınız. Genelde herkesle her şeyi paylaşıyor, ince detaylara kadar her şeyi anlatıyordunuz. Ama artık daha ketum davranacaksınız. Aranıza mesafeler koyacaksınız. Güven problemleri yaşanabilir. Herkese güvenemeyebilirsiniz. Bu arada bu hafta birçok dedikoduya maruz kalabilir, çevrenizdeki fesat insanların düşmanca tavırlarına tanık olabilirsiniz. Size zarar vermek için adeta pusuda bekliyorlar. Onlara bu fırsatı vermeyin. Daha dikkatli davranın, aksi halde çok zararlar görürsünüz. Yeni ay size taşınma, yer değişiklikleri de getirebilir. Yeniliklere açık olacağınız bu süreçte köklü değişiklikler gerçekleştirmeniz olası görünüyor. Bu değişiklikler hep sizi daha iyiye, daha güzele taşımayı hedefliyor. Değişime açık olun, hazır olun. Aşk hayatınıza baktığımızda ilişkisi olmayan, yalnız olan ikizler için şanslı etkiler bu hafta fazlasıyla mevcut. İlişkisi olan arkadaşlar ise bu hafta biraz zıtlaşabileceğiniz, birbirinize karşı ego savaşları yaşayabileceğiniz bir süreç.
Siz kararlarınızı kabul ettirmek için baskıcı davranırken karşı taraftan da aynı şekilde cevap alabilirsiniz. Bu sorunlar sizleri yanılgıya açık hale getirebilir. Aşkta bu haftaya dikkat çekiyoruz. Bu alanlarınızı iyileştirmeye çalışmanızı öneriyoruz. Çekişmelerin uzun vadede düzelmesi için açılar da mevcut. Önemli olan dozunu iyi ayarlamak. Zamanla iyileştirici etkinin faydalarını göreceksiniz. Onun dışında ailevi sorunlar, ayrılıklar varsa bu alanlarda iyicil etkiler var. Düzelmeler, düzenlemeler aktif görünüyor. Bu hafta dikkat çekmek istediğim bir gün var. beş Mart. Bugünü ayrıca ele almak istiyorum. Çünkü Güneş ve Jüpiter kavuşumu mevcut. Bugün isteklerin, dileklerin kabulü için yüksek enerjiler barındırıyor. Sizlerin de olmasını istediği şeyler, kalbinizden geçen dilekler varsa dileyin ve isteyin. Bunları sürekli tekrarlayın gün içerisinde. Dualar edin, olumlamalar yapın. Kendinizi nasıl daha iyi hissediyorsanız onları yapın. Maneviyatın çok yüksek olduğu bugünü iyi değerlendirin. Her zaman böyle günlere denk gelmemiz çok zor. Nadir günlerden biridir. Bu enerjilerden iyi faydalanın. Kalbinizle dilediğiniz her şeyin sizlere gelmesi dileğiyle. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili ikizler.